Ramazan ayı yirmi dört Nisan'da başlıyor. Yani artık sayılı gün kaldı. Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi, Kocaeli Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Abdullah Karaman'la birlikteyiz. Sayın Karaman, hoş geldiniz Haber Global'e. Kim oruç tutmayabilir?
Ee, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Ee, e, ufak bir düzeltme. Karaman değil, Kahraman.
Aa, çok özür dilerim, düzeltiyoruz hemen.
Evet, e, kimler oruç tutmayabilir?
Evet hocam.
Normalde e, oruç ile yükümlü olanların kimler olduğu bellidir dinimizde. Hasta ve yolcu olmayan herkes normalde Ramazan'da oruç tutmakla yükümlüdür. Yolcularla ilgili hükümler biraz daha net ve kolaydır. Ancak hastalıkla ilgili bir takım detaylar vardır. Özellikle bugün dünyayı etkisi altına almış bulunan salgın hastalık sebebiyle çokça sorulan soruların birisidir bu. Hangi hastalar oruç tutacak, hangileri tutamayacak ya da daha özel ifade etmek istersek koronavirüsten dolayı hastalanmış olanlar oruç tutacak mı, tutmayacak mı sorularıyla muhatabız. Herhalde siz de bunları merak ediyorsunuz.
Doğru hocam.
Normal olarak şöyle kısa kısa ifade edebilirim. Ne kadar zamanımız var bilmiyorum. Ee, bir kere kovid on dokuz teşhisi konulmuş olup e, doktoru tarafından oruç tutması sakıncalı görülenler. Oruç tuttuğu takdirde hastalığı daha ağır geçireceği yine uzman doktorlar tarafından ifade edilenler bu süreçte oruç tutmayabilirler. Sağlıklarına kavuştukları zaman oruçlarını ne kadar gün geçmişse onu kaza ederler. Bunun ölçüsü de eğer oruç tutarsanız hastalığınız daha ağırlaşacak, vücut direnciniz düşecek, daha perişan olacaksınız tarzındaki bir doktor raporudur. Bu gibi hastalar dediğim gibi o efendim
Bir, buyurun hocam, tamamlayalım. Bir sorumuz daha var çünkü.
evet yani e, oruç tutamayacak derecede yaşlı olanlar, oruç tutmaya engel başka türlü kronik hastalığı bulunanlar, oruç tutmaları halinde hem sağlıklarının bozulmasından hem de sağlık hizmetlerinin aksamasından endişe eden sağlık çalışanları da bu gruba dahildir. Hamileler ve çocuk emziren e, hanımlar bu gruba yine da, e, dahildir. Ağır ve meşakkatli işlerde çalışıp gün boyu hemen hemen dinlenme fırsatı bulamayan e, insanlarımız da Ramazan'ın e, Ramazan'a yaklaştığımız bu günlerde oruç tutmayıp e, ama daha sonra normal şartlara ulaştıklarında oruçlarını kaza edebilirler.
Teravih ve bayram namazı ne olacak peki?
Teravihle ilgili e, Din İşleri Yüksek Kurulu'nun açıklaması oldu biliyorsunuz. Şu anda cuma namazıyla ilgili hangi şartları yaşıyorsak teravih namazıyla ilgili de aynı şartlara ne yazık ki tabiiz. E, çünkü e, sosyal mesafe dediğimiz olay cuma namazında neyse teravih namazında da odur. Ancak teravih namazı cuma namazına göre e, biraz daha kolay. Şöyle, cuma namazı mutlaka camide belli bir sayıdaki cemaatle kılınması gereken farz-ı ayın, mükellef her Müslümanın yapması gereken bir ibadet iken olan bir namazdır. Ramazan gecelerinin ihyası amacıyla Peygamberimiz tarafından teşvik kılınmıştır. Ramazan'ın güzelliğine güzellik katmak adına bir namazdır. Camide olması, camide kılınması yanında evde kılınması da mümkündür. Hatta zaman zaman evde kılmak, aile efradıyla beraber teravih namazını kılmak daha faziletlidir. O bakımdan bu sene biz e, belki Cenab-ı Hakk'ın böyle bir takdiri var. Evlerimizde teravih namazını kılmak suretiyle hem evlerimizi, hem gönüllerimizi, hem de Ramazan gecelerimizi ihya etmek durumunda kalacağız. Cenab-ı Hakk'ın imtihan olduğuna inandığımız bu günleri bize bir daha göstermemesi için bol bol dua etmiş olacağız.
Sayın Kahraman, teşekkür ederiz bu yayına katkı için. Sağ olun.